Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? O?
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper F M'in süper ötesi, kızıl ötesi, tatlış dinleyicilere yeni bir haftaya merhaba dedik. Mikrofonlarımızın başındayız. Ben Zuhal Topal.
Ben Mustafa Kotan.
Nasılsın Mustafa'cığım?
İyidir Zuhal'cığım, ne olsun işte hafta sonu şeyi.
Yeni e, mahmurluğu var tabii hala üzerinde. Ne yaptın, hafta sonu nasıl geçti?
Ee, gezdim.
Evet, güzel. Başka?
Ondan sonra zaten özelimi konuşmayı sevmiyorum biliyorsun.
Hiç sen hiç sevmem. Bütün arkadaşları, sülaleni, ilişkilerini anlatıyor. Özelimi konuşmayı sevmiyorum.
E şu anda özelimi konuşmayı sevmiyorum. Beş dakika sonra sevebilirim.
Tamam.
İyi diye vallahi güzeldi.
Hadi bakalım, başladık saat dokuza kadar.
Keyifliydi.
E, Zuhal Topal'ın günlüğünde olacaksınız. Sakın bir yere ayrılmayın.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Yurttan ve dünyadan tırt haberler.
Hemen bir tırt haber var önümde, okumak istiyorum, paylaşalım efendim. Sağlık Bakanlığı'nın hareketli yaşama teşvik amaçlı projesine değinen İstanbul Halk Sağlığı Müdürü Doktor Özdemir, iki bin on beş yılında on iki bin kişiyi toplamda yirmi beş ton zayıflattık. Bu yılın ilk altı ayında on bir bin kişiyi zayıflatarak yaklaşık yirmi beş otuz ton civarında İstanbul'un yükünü hafiflettik demiş.
Helal olsun.
Senin nasıl gidiyor? Hafta sonu bozdun mu diyeti?
İyi. Hayır, yok.
Niyeti bozmadıysan diyeti de bozmazsın.
Boz. Ee, ödül günüm vardı.
Evet.
Onda da değişik bir şeyler, ya değişik bir şey dedim. Hani e, her zaman yediklerimden farklı bir şeyler yemek durumundaydım. Ama güzeldi, keyifliydi.
Hı. Ha. Kaç gram gitti? Tartıldın mı?
Ee, yarın gideceğim.
Ha, haftalık tartılıyorsun.
Evet. Tartılmıyorum evde.
Birebir uyguluyor musun diyetine?
Mecbur.
Hanımlara tavsiyen geçen gün yağ, tuz, un, e, uzak durun dedin. Onun dışında neler söyleyeceksin?
Çok su içmeleri lazım.
Bol değil mi?
Evet. Günde en az iki üç litre.
Ben de çok bol su içerim ve çok faydasını. Bana hep sorarlar cildiniz işte neden, ne yapıyorsunuz, ne yap, özel bir bakım kreminiz var mı?
Çünkü
İnanın hiç özel bir şey yapmıyorum. Vallahi makyajımı iyi temizliyorum, nemlendiricimi sürüyorum. Öyle antin kuntin çok pahalı kremler de kullanmıyorum. Beni bilirler zaten. Gül suyuyla kullanırım yıllardır tonik olarak. Bol su içiyorum hanımlar. Kötü alışkanlıklarım da yok. Allah'a şükürler olsun.
evet. Bir de zaten vücuttan yağ idrarla falan atılıyormuş.
Tabii ki.
O yüzden su içmek şart.
Ee, bir de ödem söktürücü içecekler, yeşil çay için hanımlar, rezene çayı, tarçın, papatya, değil mi?
Tarçın.
Bunlar da özel, güzel.
Mesela şeyde Söyleyeyim de seni dinlerler bana inanmasalar bile.
Estağfurullah.
Ee, mesela yemek diyet yapıyorsun, rejim yapıyorsun ama su içmeden hiçbir işe yaramıyor.
Değil mi?
O yüzden şart su.
Su içmemiz şart. Efendim başladık, dokuza kadar devam edeceğiz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal, sence benim vücudumda kaç tane gamze var?
Efendim. Bana ne ya, soruya bak, manyak mısın ya?
Ben sana demiyorum, seni kullanıyorum. Sana diyormuş gibi yapıp bütün dinleyenlere soruyorum.
Herkes de senin gamzelerini merak ediyordu zaten.
Ya ben sana demedim Zuhal ya, merak eden yirmi yedi otuz beş yaş arası bekar alımlı kadınlar olabilir.
Ya yedi aydır bekar hanım, hanımlara, hanımlara sesleniyorsun. Olmuyorsa olmuyor, bırak artık, neyi zorluyorsun ya?
Bak yedi aydır olmaz, sekizinci ay bir bakarsın oluverir ya. Niye öyle yaptın şimdi?
Olmaz.
Olur.
Olmaz ya, vallahi olmaz, billahi olmaz.
Gamze sempatik bir şey ama.
Bir kimdi ya, onun da gamzeleri var benim de var demişti magazin tarihinde. Kimdi o ya? İkimizin de gamzeleri var demişti. Dedi bayağı.
Ay İclal Aydın'la şey.
Aa, Tuna Kiremitçi ile evlendiğinde değil mi? Ne olay olmuştu ya?
Çocuk muyuz mu?
Ne olay olmuştu değil mi? Niye o kadar tepki görmüşlerdi ben hatırlayamadım.
Demek ki Gamze iyi bir şey değilmiş.
Evet, sildir gamzelerini Mustafa. Lazerle gamzelerini sildirecek Mustafa. Biz de kısa bir ara veriyoruz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Sen ne yaptın hafta sonu?
Vallahi ne olsun ya, Lina'cımla beraberdim, vakit geçirdik. Korhancım da.
Çok özledim Lina'yı.
E, gel gör dayısı.
Ye, yeğenim.
Yegenini hiç görmeye gelmiysen artık nasıl geziyorsan.
Geçen hafta sonu pizza yemiştiniz, gördüm.
Evet evet ya, öyle işte götürdüm. Biz de seviyor, haftada bir gün yiyoruz.
Ödül günümde size geleyim diyorum.
Hadi gel ödül gününde bizim evi emmükleyeceksin değil mi?
Ama çok şey yiyorum.
Sana ödül, bize zulüm.
<laughs> Vallahi Nilay, Lina ile kafa kafaya veririz.
Nilay dedi ya.
<laughs> O pizza seni, bu pizza beni.
Nilay kim, yeni kız arkadaşın mı? Vallahi olur ama herhalde senin için bir dört tane büyük boy pizza söylememiz lazım anca keser.
Yok pizza yemem canım bu kadar zayıfladıktan sonra.
Yeme. Ödül gününde ne yemeyi düşünüyorsun Mustafa?
Bilmem.
Ben sana söyleyeyim mi?
Ne?
Bakın hanımlar, ben de diyet yapmıştım doğum sonrası kilolarımı vermek için. Ee, şöyle bir şey yapacaksınız. Hindistan cevizi yağı alın. Bir kere çok faydalı. Kahvenize, salatanıza şöyle çay kaşığının yarısını kadar koyun. Bir.
Aa.
Evet aynen, bak sana da söyleyeyim Mustafa'cığım, ciddi söylüyorum. İkincisi e, tatlı çekti canınız, çikolata, işte ne bileyim kek mek değil mi? Ee, şey alıyorsunuz, pekmez alıyorsunuz, keçi boynuzu unu alıyorsunuz. Tamam mı? Hindistan cevizi yağıyla resmen donuyor.
Ve harika çikolata oluyor. Onları karıştıracaksınız. Şeker koymuyorsunuz, çikolata koymuyorsunuz, keçi boynuzu unu, pekmez ve Hindistan cevizi yağıyla çocuklarınıza da yapın. Bakın sağlıklı tarifi var, şimdi tam aklımda değil. Çünkü bir kere annem yapmıştı, ben de ondan görmüştüm de ben kendim tatbik etmedim, onun için şimdi ahkam kesmiyorum. Fakat internette vardır tarifi. Böyle kaplara koyun, bayağı çikolata oluyor Mustafa, biliyor musun?
Aa.
Ve tadı da bayağı çikolata yani.
Değişik.
Evet, mesela e, tatlandırıcılar var, doğal tatlandırıcılar, agave şurubu. Mesela onunla e, cupcake'ler yapabilirsiniz yine. E, normal kek yapabilirsiniz, keçi boynuzu unu koyup. Kakao.
Yapabilirsiniz de bir gün yap da getir de yiyelim ya.
Aa oldu beyim, bir de sabahın körü sana kek yapıp getir.
Ne oldu? Hayır, üç dört saat programdasın.
Oo.
Ondan sonra çık iki üç saat kızınla konuş. üç saat kocanla konuş. Sabaha kadar beş saat zamanın var buraya gelip.
Hiç ben de yani ne kadar şeyim ya.
Lütfen.
Gece on ikiden sabah altıya kadar vaktim var.
Vallahi bir gün...
Onu da Mustafa'ya yemek yaparak değerlendireyim.
Et. Ya ayda bir kere getir ya bir şey.
Söz veriyorum bak, bir dahaki hafta sana rejim tatlıları yapıp getireceğim. Tariflerini de buradan hanımlarla paylaşacağım.
Vallahi güzel bölüme.
Nasıl?
Vallahi şahane.
Hadi özel bir bölüm yapalım biz. Zuhal Topal'dan diyet yemekler.
Allah'ım benim kilom nelere kadir görüyorsun.
Ya ya fakat şunu da belirtmem lazım, yanlış anlaşılmasın. Ee, ben mesela hani kendi kendime de dikkat ederek spor yaparak çok kilo verdim. Fakat diyetisyenlerle de çalıştım. Dolayısıyla hani kendi kafama göre uydurmasyon şeyler de söylemiyorum. Onu da söyleyeyim yani. Bana hep soruyorlar nasıl verdiniz bu kadar kiloyu. Elbette ki e, dikkat ettim, spor yaptım. Fakat diyetisyenle de çalıştım. Mustafa da diyetisyene gidiyor. Öyle kafanıza göre de şeyler yapmayın.
Hayır canım. Tabii ben bir de akupunktura gidiyorum.
Tehlikeli. Bravo.
Onu bazı kötü alışkanlıklarımdan kurtulmak için de yapıyorum. Kötü alışkanlıklarım derken ağız yoluyla nefesle yapılanlardan.
Evet, bir de asitli içeceklerden.
Evet. Ama içecek hiç içmiyorum ya.
Bravo, bravo.
İki hafta oldu.
Çok zararlı.
Kendimi tebrik ettim, buyurun.
Peki.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal Topal'la ilişki durumu.
Genç kızların nar tanesi, nur tanesi, bal tanesi, bir tanesi Zuhal Topal'la ilişki durumu başlıyor.
Gönder gelsin Scotty.
İlk sorunuz geliyor Zuhal Hanımcığım.
Buyurun.
Kırklareli'nden Esma demiş.
Buyur Esma'cığım.
Zuhal Hanım, kocam emekli olduktan sonra yeniden üniversite okumaya karar verdi.
Hı.
Kahveye gideceğine okula gitsin dedim. Ama okul kantininde takıla takıla bir değişik oldu.
Aa.
Şimdi de Erasmus'a gideceğim diyor.
Hı?
kırk beş yaşından sonra ne yapacak bu adam Erasmus'ta ablacığım?
Vallahi bilemedim ki Esma'cığım. Bir insan kırk beşinden sonra ne yapar Erasmus'ta?
Ee, dil öğrenmek istiyor olabilir.
E burada öğrensin.
Zuhal'cığım dil dile değmeden öğrenilmiyor. Başka dillerde gezmek lazım.
Terbiyesizleşme Mustafa.
E, ne yapıyorum Allah Allah, ben sanki şey yaptım he.
Vallahi çağırtıracaksın bana nöbetçileri. Devam et ticari.
Tekirdağ'dan Aynur sormuş.
Aynur.
Zuhal abla dün otuz iki yaşımı doldurdum.
Ay ne güzel, nice senelere canım.
Sevgilim bana otuz beş tane kırmızı gül göndermiş.
Bravo.
Neden otuz iki tane göndermedi ablacığım? Normalde otuz iki yaşa otuz iki kırmızı gül gönderilir. Acaba ben otuz beş mi gösteriyorum, onu mu demek istiyor ablacığım?
Ay Aynur, ben şimdi ne diyeyim sana kızım ya?
Ben diyeyim, sen ağzını bozma.
De bakayım.
Bu Aynur var ya, yemin ederim. Derdine s**larım ben be.
Böyle dert mi olur be? Git kendine düzgün dertler bul ya. Allah Allah.
Bu sefer sana katılıyorum. Evet, sıradaki soruyu alayım.
Rica ederim.
Sapanca'dan Burcu demiş.
Evet.
Sormuş yani. Zuhal abla, kocam alt komşumuz yetmiş yaşındaki Mualla teyzenin yüzünü koluna dövme yaptırdı.
Ne? <laughs> Neden?
Buradan Mualla teyzeye selamlar olsun. O da sabah dinliyor beni. Annemin kankası.
Evet, ben de selamlarımı, saygılarımı yolluyorum.
Niye yaptırdın diye sorunca Mualla teyze bunu hak ediyor diye cevap veriyor. Sürekli beraber altın günlerine gidiyorlar.
Aa.
Mualla teyze de kocamın dövmesi var mı diye merak ediyorum. Sence nasıl öğrenirim?
Mualla teyze sorarak öğrenebilirsin Burcu.
Sen Mualla'ya bak, yaş yetmiş ama iş bitmemiş.
Ya Mualla teyzenin günahını da alma şimdi Mustafa durduk yere.
O var ya, Mualla'nın çok günahı vardır. Zaten alamam he. Of of.
Aa, öyle şeyler söyleme, bana nöbetçileri çağırtırma. Bitti mi bölüm?
Bitti.
Aa, bugün çok az soru gelmiş. Sen mi emmükledin sorularımı, kendi bölümünden mi kaydırdın yoksa?
Ne alaka ya? Bana böyle sorular geliyor mu ya?
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Ay, elimde acayip bir liste var ha. Kuntik şekilden şekle sokacağım şimdi seni.
Ya senin bana kesin bir gıcığın var.
Evet var, zübük. Elimdeki listede yapabilmek için özel bir yetenek gerektiren ve muhtemelen senin de yapamayacağın on bir hareket var.
Neymiş? Söyle, yapacağım.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Numara birde şöyle dirsek yalamak var. Yala bakayım dirseğini.
Yok, basit, yalarım ben.
E hadi yap.
Ama kendi ders, dirseğimi değil başkanın dirseğini yalayabiliyorum ben.
Ay ne marifet, onu herkes yapar. Numara iki, tek kaşı kaldırmak. Elinle kaldırmayacaksın ama böyle, böyle yap bakayım.
Şimdi kaldırmak var, kaldırmak var. Nasıl kaldırmak diyorsun mesela?
Tek kaşın işte.
Yarım kaldırmak mı, bütün?
Tam bütün böyle. Ay yok, yapamadın. Sen ikisini de kaldırıyorsun, birini kaldıracaksın.
Olmaz.
Bak canım, sen iki kaşını da ayrı ayrı kaldırabilen insanlar oldukça ender rastlanmaktaymış. Ama üzülme, eğer aynanın karşısına geçip bir elinle kaşlarından birini aşağıda tutup diğer elinle diğer kaşını kaldırırsan zamanla bunu mümkün kılan kasların farkına varmaya başlayıp bir süre sonra ise ellerini kullanmadan bu hareketi yapabilecek duruma gelirmişsin.
Şimdi ulan bunu yap. Ne oldu bunu yaptın?
Hakikaten ne oluyor, çok saçmaymış ya. Üçüncüsü kulak oynatmak.
Kulaklarımda akupunktur iğneleri <laughs> var, o yüzden oynat acıyor.
Hakikaten. <laughs>
Vallahi o, o günü berbere gittim. Elleme dedim adama. Hani dikkatli ol.
Ee, acı yatarken falan ne yapıyorsun uyurken?
Ee, zaten ben hep yüzüstü yatarım.
Aa, e boynun acımıyor mu?
Evet.
Boyun fıttığı olursun valla.
Yo. Yo, yüzüstü yatarım ben.
Ama çok tehlikeli.
Ben sırt üstü yatamam böyle gözlerim tavana.
Yan yatamıyor musun?
Yan, yanımda biri varsa yan yatarım.
Ya Mustafa, yan yatıracağım seni nöbetçilerle beraber şuraya ha.
Yahu yalan mı söyleyeyim? Ama yanımda biri yoksa yüzüstü yatıyorum. Hele şu sırt üstü yatmayı hiç anlamam ben. Mesela nasıl insanlar yatar böyle bilemem.
Sırt üstü ben de yatamıyorum ya, bana da bir garip geliyor.
Ben vallahi ama biri olursa ben yan yatayım, böyle sarılayım. Ama kalmasın.
Ayıcığı, ayıcığın vardı senin yumuşak.
Kalmasın. Ben oyuncak ayı değil de şey söyleyeyim de buradan bir mesaj vereyim.
Oyuncak ayıcığın. Ver.
Ee, yanımda biri varken dedim ya, uyumak anlamda değil mesela. Hani ben çünkü ben de birinin kalmasını istemiyorum.
İyi oldu bunu, herkes bir rahatladı. Oh. Allah'ım yarabbim. Kuntiksin işte, kuntik.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Ee, Safinaz ne yapıyor Safişciğim?
Safinaz ne olsun dedim ona da, o günü gelmiş bana Zuhal.
Ee,
Artık arkadaşım zaten, kardeşimsin, her şeyi biliyorsun.
evet.
İki elini tutayım dedim.
Aa, ee.
İki... Abi küt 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 kemik. Dedim Safiş dedim.
Ha, küt küt küt.
Olmaz dedi.
Ha.
Biraz dedim ye dedim. Sen dedim Temel Reis'e dedim şey yapacağını, ıspanakları yedireceğini dedim.
Kilo al deseydin. Ha.
Otur biraz kendin ye dedim.
Senin yemediklerini ona versen kilo alır zaten, sen rejimdesin ya.
Bak işte Doğan'ın kanına bak, ben veriyorum o alıyor şimdi de. Dedim al dedim biraz ya, böyle şey mi olur dedim ya.
Yedir içir kızı götür kebapçılara falan bari, kahvaltıya mahvaltıya. Ama bu sefer de sen diyettesin.
Yemiyor. Ağzı çok küçük. Ciddi. <laughs>
Nohut yedir nohut.
Nohutu humus diye yiyor. <laughs> Diyorum kızım diyorum ye diyorum löp löp hani.
Benim bildiğim Mustafa ona kilo aldırtır.
Aa vallahi aldırtırım.
E ama rahat olur mesela, ne bileyim. Yarın bir gün evlendiğinizde kapının eşiğinden hop diye kaldırır geçirsin teliyle duayla.
O kadar da zayıf sevmem ben ya. Biraz vallahi böyle ele avuca gelecek ya kadın dedi. Bir şey kötü bir şey demiyorum.
Terbiyesizleşmeyelim lütfen.
Hani balık etli olabilir. Hafif ya, yalan mı söyleyeyim? Ben çok ince sevmem.
Zaten çok ince bir kadın, seninle ne işi var?
Niye?
Nasıl niye?
Ben seçtikten sonra ona ne?
Aa beyimize bak.
<laughs> Ben seçilmem, seçerim.
Havalara bak.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Sırt üstü uyuyabilen tek canlı insanmış Mustafa. Ah sen de diyordun ki uyuyamam.
Aa, biraz önce konuştuk ya.
Vallahi bu kadar olur ya.
Ben insan değil miyim yani? Ben insan <laughs> değil miyim?
Estağfurullah. Sana ne bileyim mamut falan diyemeyeceğimize göre insansın herhalde.
Değişikmiş. Bak kalbim temizmiş ha.
Bu arada fareler inanılmaz bir hızda ürermiş. Bir çift fareden bir buçuk yıl içinde bir milyon fare elde edilebiliyormuş.
Nasıl ya? Buna can mı dayanır be?
Va İşte farelerin dayanıyormuş demek ki.
Vallahi var ya, keşke fare olsaymışız ha.
Bahama adalarında çiçekli etek giymek koca arıyorum anlamına geliyormuş.
Abi bir şey söyleyeceğim Zuhal'cığım. Bu bilgiyi bir şey söyleyeceğim.
Sen iyi misin?
Bak lütfen beni dinle. Bu bilgiyi vermen nasıl iyi geldi bize?
Ne açıdan? Bahamalara mı gideceksin?
Çünkü hayır, bizim dinleyicilerimiz genelde yaz aylarını Bahamalarda geçirdiği için çok iyi oldu bu bilgi.
<laughs> Sen dalga geçtin benimle.
Gerçekten. <laughs>
Apıştıran bilgi işte ya. Vallahi sen kuntik ayar yapacağım sana, fabrika ayarı ha.
Vallahi burada şey, geçen Bahamalara gittim.
Ee nasıl, sıcak mı?
Bizim bütün dinleyiciler orada, görmen lazım. <laughs> Bir boynumu atlıyorlar.
<laughs> Ya ne yapayım? İşte liste ya, Allah Allah.
Daha ben her sabah şu metrobüse binip de karşıya <laughs> geçmeye zorlanıyorum. Sen bak sen onu bunu bırak.
<laughs> Hakikaten.
Metrobüse binerken ne giymemeliyiz ne giymeliyiz onları konuşalım.
Tamam bunu da birazdan konuşalım.
Ama
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Evet Mustafa, metrobüse giderken e, ne giymeliyiz ne giymemeliyiz?
Vallahi önce e, şunu söyleyeyim. Tek bir ricam var insanlardan. Artık çünkü çok geriyorum şu metrobüse binerken.
Hmm.
E, ne olur metrobüsün önünde çok uzun kuyruklar şu anlamda oluşturmayın. İnsanlarda şey çıktı, oturarak gitme isteği.
Ne? Hmm.
Mesela metrobüs geliyor ya, sadece oturulacak kadar insan biniyor.
Evet.
Bizler ayakta bir türlü binemiyoruz. Ne yapacağız?
Yani şans, artık yapacak bir şey yok.
Hadi daha ne kadar erken çıkabilirim?
Hakikaten çok erken çık. Kaçta çıkıyorsun sen evden ya?
Ben mi? Beş buçukta falan çıkıyorum.
Evet sabah. Beş buçukta anca geliyorsun.
Beşte kalkıyorum.
Oy.
Beş buçukta çıkıyorum. Ekmek parası ne yapayım?
Biz de öyle. Sanki ben farklı. Sen öğlen on ikide mi geliyorum ben?
<laughs> Hayır. Vallahi metrobüste düzgün giyin.
Duygu sömürüsü hemen. Ajitasyon.
Düzgün giyin. Zaten kış geldi.
Hı.
Ondan sonra herkes şemsiyelerine sahip çıksın.
<laughs> Doğru.
<laughs> Yemin. Allah muhafaza bir şey olurmuş olur.
Allah muhafaza.
Ondan sonra açılmaz, bir de onunla uğraşmasın insanlar. <laughs> Ciddi söylüyorum ben. Bir de ben seviyorum ya vallahi metrobüs ortamını falan.
Evet. Evet.
Eğleniyorum. Şey çok e, garip geliyor.
Ne?
Şimdi doğal olarak hani tanınan bir adam olmadığım için ben hani.
Hala tanımıyorlar mı seni sokakta?
Yo hani.
E o kadar benim şeyde de gözüktüm programda da bana, ama gene gözlüklerim vardı. Sen altın gözlüğün duruyor mu?
En, ya, e, e, duruyor.
Sattın diye duydum. Durumun biraz sıkışıkmış.
Ya. Ya. Bu normalde bunu satıp on aylık kiramı veririm de.
Bana bak, söyleme öyle şeyler. Kim Kardashian'ın başına gelen senin de başına gel. Seni burada elleri kolları bağlı bulmayalım.
Hayır yok e, zaten bakmasınlar beni ne tanıyacaklar ya, yolda rahat rahat yürüyorum be, o kadar güzel bir şey var mı ya?
Doğru söylüyor.
Altın gözlüğümden belki tanırlar.
Belki de.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Şey okudun mu geçen hafta Tuğba Büyüküstün?
Neyi canım? Doğru mu haber hakikaten?
Bilmem, doğru herhalde. Şey e, evlenirken çocuk yaparken şey diye kararlaştırmışlar galiba.
Ne?
E, bir sezon birimiz çalışalım, bir sezon birimiz çalışalım.
E?
Sonra ikisinin de dizisi patlayınca ikisi de işe girmek istemiş. İkisi de iyi bir işe girmiş.
Hmm.
O yüzden bir anlaşmazlıktan dolayı boşanıyorlar diyorlar.
Üzülürüm ya, ikiz çocukları vardı değil mi?
İkiz, yani üzülecek bir şey yok da ben inanmıyorum. Bahane yani bu olayın.
Sevgi mi bitmiş diyorsun, aşk mı bitmiş?
E bitmiş. Bir de zor. Bizim piyasada şey çok zor ya. İlişki yürütmek. Yalan mı?
E zor tabii, bir evlilik çocuklar da varsa kolay değil ama bu kadar da çabuk bitmemeli ya.
Yani çok çok özveri istiyor ya.
Çok özveri istiyor. E, zor bir şey tabii, kolay değil, iki tane aynı sektörden insan bir de tabii. Ama hani bilmiyorum, bir takım şeyler söylüyorlar işte o kadar paraya bu kadar paraya ama zannetmiyorum ya. Evlilik böyle şeyden bitmez.
Ben paradan dolayı asla şimdi ben Tuğba'yla da çalışmıyorum, Onur'la da.
Ben de zannetmiyorum.
Aa, tanımadığım iki insan. Hayret.
Hayri aa ne keşfettik, eyvahlar olsun, Mustafa'nın tanımadığı ve çalışmadığı iki isim.
Aa! Bizim o tarafta oturuyorlar ama.
E olabilir canım.
<laughs> Git komşu.
Ha, bir yerden bağlantı kuracaksın illa.
Şeyi ben inanmıyorum ya, ben ikisinin de gerçekten kaliteli iyi iki insan olduğunu hani görüyorum zaten, izliyorum.
İnşallah boşanmazlar.
Ben ikisinin de paradan dolayı falan, bunlar saçmalık ya. Bir de şunu var ya, hani bir şey boşandıkları zaman hep altında bir şey arıyorlar ya.
Evet.
Ya olamaz mı?
E, aşk bitmiş olabilir, e, anlaşamıyor olabilirler. Artık hani evlendiğiniz insan artık o insan olmayabilir.
Hayır bak bu dediklerine ben de katılıyorum. Şunu demek istiyorum. Aman ikisi de çalışmak istiyormuş da ondan boşanıyorlar.
Yok canım, bu bana birazcık asparagas geldi bu haber ya. O kadar da değildir artık herhalde. İkiz çocukları var yani. İnsan bir şekilde onu ayarlar yani.
Ee, şeyi merak ediyorum ben burada, dizi demiş ki ikisi biri Kıvanç'la oynuyor Tuğba. Cesur ve Güzel.
Evet evet, yeni dizisi başlıyor Star'da.
Onur Saylak da Halit Ergenç'le Bergüzar Korel'le Vatan Haini. Onun fragmanı çıktı, seyretmişsin belki. Şeyi merak ediyorum bu sene.
Ben Kıvanç Tatlıtuğ'yla dizisini merak ediyorum Tuğba'nın.
Cesur ve Güzel. Onu merak ediyorsun.
Evet. Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Ben bu sene
Mesela ben hafta içi çok yoğun çalışıyorum. Hem radyo hem televizyon, biliyorsunuz sevgili dinleyenler. Eşim hafta sonları çalışıyor mesela. Ama hani bir şekilde dengeliyoruz yani, bunu planlıyoruz. Zaman yaratmaya çalışıyoruz. E, boşluklarımızı beraber geçirmeye çalışıyoruz çocuğumuzla. Hani yani ben çalışma saatlerinin yoğunluğunu falan bir evliliği bitirebileceğine inanmıyorum ya.
ben de inanmıyorum ona. Ben de şeyi söyleyeyim dizilerden konuşuyorken e, bu sezon en beğendiğim iş İçeride. Çağatay Ulusoy'un işi. Bayıldım. Çok sevdim. Bu akşam da var zaten.
Evet, çok tuttu.
Seyrettim mi bilmiyorum. Reytingleri falan da çok iyi.
Hayır, henüz seyredemedim ama seyredeceğim, merak ediyorum.
Seversin diye tahmin ediyorum.
Bakalım.
Hani güzel iş. Bir de şeyi merak ediyorum. Ee, Vahide Görme Cansu Dere'nin işini Anne. Sizin kanalda yayınlanacak.
Star'da başlayacak, evet. Ben de merak ediyorum, güzel iş olacak.
Fragmanı beğendim.
Hayırlı uğurlu olsun, Allah herkesin işini rast getirsin inşallah. Aha.
Program bitti. Adreslerimizi verelim, güle güle diyelim Zuhal'cığım.
Evet, Mustafa Kozyatağı Bülbül Sokak.
<laughs> Kozyatağı doğru bir bir sokak değil. Benim Instagram'ım, Snapchat'im Mustafa Kotan.
Benimki de Zuhal Topal. Benim Snapchat'im yok ama olamaz da. Ben sadece Instagram kullanıyorum ve Twitter adresim var.
Olsun. O da olur.
Peki efendim, haftanın ilk gününden bizden bu kadar. Yarın yine saat yedide Süper F M'de Zuhal Topal'ın gününde buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.